Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, çatı katında kelebek besliyorum. Ve burada mavi çapari ve beyazdan mavi baş aldım. Bu soyu devam ettiriyorum çünkü çok güzel verdi. Ee, mavi başlardan eş grupta aldığım yavrular genelde hep lekeli çıktı. O yüzden mavi baş almak istiyorsanız mavi çapari ve beyaz kelebekten yavru almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalımı beğenirseniz, abone olursanız diğer çıkacak yavruları sizlere tek tek göstermek istiyorum. İçeride bir çift mavi başım var. yüzde doksan yine lekeli verecek. Çünkü mavi başlarım hep lekeli verdi. Biri gördüğünüz şu küçük yavru, bir de gördüğünüz şuradaki lekeli mavi baş arkadaşlar. O yüzden tavsiyem beyaz ve mavi çapari. Çok güzel mavi baş elde edebilirsiniz. Şu gördüğünüz mavi başlar o beyaz ve mavi çapariden gelmektedir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü bundan sonra çekeceğim videoları görmek isterseniz izleyebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.